Daha suyumu oynar o. O da oynuyor hepsini.
Mübarekler oruç. Hemen yiyelim.
Your team is picking.
Şöyle bir tane vuralım hadi.
Lolita.
Sal bana sal.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz öncelikle.
Ben de alayım.
Sal benden başka mübarek.
Şimdi Hanabi nasıl oynanır? Yine o videomuz Hanabi.
Franco.
Bu Hanabi neden metada değil diye çok sorular soruluyor.
The enemy is picking.
Ona ben de karşıyım. Neden değil metada? Çok güzel bir hero bence. Arkadaşlar Global üç yüz. Global on bire kadar gördüm. Global biri daha görmedim. Ne yalan söyleyeyim. O Global bire uğraşıyorum şu anda. Bir ara ara vermiştim arkadaşlar. Zorlu bir maç olacağını düşünüyorum.
Helcurt.
Valir Hell. Karşıdakilerin hepsi metada şu anda ilk üçü. Granger.
Granger. Please pick a hero.
Van Van mı gider? Hanabi alalım ya. Değil mi?
Hanabi.
Hanabi ne oğlum diyorlar ya. Arkadaşlar bu Hanabi'ye karşı böyle kötü şeylerden artık vazgeçin.
X four. Enemy is picking.
Diğer videomda Gus olabilir. Ya istediğiniz herhangi bir hero varsa söyleyin. Nasıl oynandığı hakkında bilgi veririm. Neler yapılması gerektiğini.
Uranus.
Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü karşıda Uranüs olsun, Granger, Helcurt. Dört tanesi metada.
Tigreal. Your team is picking.
Stun. İki tane, iki tanesi.
Alice.
Herkes diyecek şu anda niye saf girmedin diye Hanabi ama Hanabi'ye saf girmeye gerek yok. Chou hariç. Silvana hariç. Böyle hero'lar. Böyle hero'lara saf girilir. Hanabi'de tabi sadece bu. Hero'muzun kaçma skill'i olmadığından dolayı ışınla fiske her zaman. Genellikle fiske tercih edin. Fırlama, fırla filan boş, saf olsun. Zaten özelliği saf. Yani pasif saf. Şu anda oyunumuzda Lolita da var. Lolita'da pasifini ikiye katlayacağı için safa hiç gerek duymuyorum.
<coughs> Ufak çaplı olsa da bir videolar çekiyoruz şu anlık. Mistik Zafer olmuştum. Şu anda Mistik Zafer değilim. Oyunu bırakmıştım bir süre. Geri başladım, Mistik Zafer oynuyorum. Yakında da olurum. <coughs> Arkadaşlar bir de bu videomda Hanabi'ye karşı çok şeyli olan arkadaşlar var. Mistik'ten Hanabi'nin ne gereği var? Mistik Zafer'de.
Welcome to Mobile Legends!
Hanabi gitmez. Yani bu öngörüyü ben değiştireceğime inanıyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu öngörüyü değiştireceğim ben. Hanabi'den başka bir A D C kullanmam.
Smash them!
Mistik'te.
All troops deployed!
Bruno'ymuş falan boş bana göre. Ama bu benim tercihim. Bana göre Kerry'den bile güzel. Alice kardeşimle Pire girdik tabi. Alice kardeşim de Dünya yüz otuz dört global.
Just show me an umbrella and see what happens to you.
Sonra öncelikle Red'den başlıyoruz. Red'den sonra direkt hayvan dönüyoruz.
All minimum you like cute girls?
Orman dönüyoruz direkt yani. Uranüs'ü ilk level'de keseceğim, keseceğim, keseceğimi hiç düşünmüyorum. O yüzden sadece ufak ufak hasarlar vurup geri çekileceğim. Zorlama, zorlama hiç gerek yok. Kastır beni. Hanabi ilk levelde hasar vurmadığı için fazla ortaya
Actually, that was a
girmeyi tercih etmiyorum. Bizim mana çalıyor arkadaşlar. Manamızı ultisi hemen direkt manamızı tazeliyor.
I should speak mission. The enemy often knows you better than you do.
Direkt onların ormanına gideceğim. Burada canım gidecek.
First
Diğer kardeşimize. Allah rahmet eylesin. Allah'tan health kill almamış. Uranüs alsın. Sıkıntı yok.
Request backup! I don't want to lose to that snot. Initiate retreat!
Buraya çok zorladılar.
Initiate retreat! Initiate retreat!
Gerek yok.
Initiate retreat!
Gitmeyelim.
See any other ninjas around here?
Ses açalım, belki arkadaşlar bir şeyler diyordur.
Just show me an umbrella and see what
Şu aşağıya bir kere destek atın ya. Mid kanka yapma.
Launch attack!
Bekliyorum aşağı bir destek, yoksa sıkıntı yani benim için.
Launch attack!
Karşı bize göre baya baya üst düzey.
I don't want to lose to that snot-nosed shadow.
Bakmadan atacağım.
An ally has been slain.
Turtle resurrecting soon.
You have slain an enemy!
Çok güzel yer atladım.
Enemy double.
Hadi ya, hadi ya, gelsene ya Franco. Ya sen tank değil misin kardeşim ya? Ya tank değil misin? Tank gelmesi ben ne yapayım? Deli oldum ya. Şimdi diyeceksiniz ultiyi neden oraya tutturmadı? Orada kalacaklarını tahmin ediyorum. Diyerek tutsaydı daha kısa sürecekti o. Yani bir kişiyi nakal etmektense dört kişiyi nakal etmek daha mantıklı.
Um, do all men only like cute girls? See any other ninjas around here?
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum kardeşim.
Actually, I can't resist Kikibana! An ally has been slain. Just show me an umbrella.
Tamam, fazla zorlamayalım. Franco çekti birini, hadi yapıştırma ya.
I shouldn't be speaking while on a mission. An ally has been slain. I don't
Franco oynayacağım mı? Franco, Franco. Sen oynadın Franco'yu var ya. Arkadaşlar deli oluyorum ya. Boş yere öldüm.
see any other ninjas around here?
Uranüs'ü bir şu anda devireceğimizi zannetmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Can azaltma da olsa.
I don't want to lose to that snot-nosed shadow.
İlk leveller kimseye hasarım yok ya. Deli oluyorum o yüzden. Hanabi'nin tek bir özelliği sevmiyorum. Ya İlk leveller vursana hasarı. Granger gıcıkla. Ama oyun sonu tutanabilen aşk olsun.
All men You like cute girls?
Initiate retreat.
Hanabi tutabilene aşk olsun oyun sonu.
An ally has been slain.
Bana gelse ses gelirdi.
I shouldn't be scared.
Enemy.
Franco ses açık mı kanka? Kanka niye beni tanklamıyorsun?
Bak arkadaşlar da şu anda şikayet hileye girdiğimiz. Ben de dedim niye taklamıyorsun ya?
Evet. Tamam da ben, benim, ben, benden öne geçebilirdin Valir atmadan önce. Benim yanımdaydın ve benden önce kaçtın.
Ya tutmadım ya.
The enemy often knows you better than you do.
Adın da Franco, yapma ya.
Initiate retreat.
I don't want to lose to that.
Neyse abi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ya bir kez çek ya. Bir kez çek. Bir kez çek arkadaşım. iki üç kere çekmeni istemiyorum ya.
See any other ninjas around here?
Pasifimi kaybetmemem lazım. Pasifimi kaybettim ama ben keptim yani ya, keptim. Kimseden kurtuluşum yok. O yüzden yanımda genelde full gezdirmek zorundayım. Yanında ufak bir cam var ya.
Your team destroyed a turret.
Evet. Ona genelde full tutmaya bakın. Yoksa Tigreal'ın falan her türlü sizi standından kaçamazsınız.
I don't want to lose to that snot-nosed shadow.
Takımımız olmaz zombiler.
Launch attack.
Bir dakika dur göreceğiz ya.
Gigabana!
Show me an umbrella and see what
The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nasıl bir şeydir ya?
I don't want to lose to that snot-nosed shadow.
Enemy rampage.
Hadi ya, hadi ya, yapma be. <clears throat> Hepsini ben yedim ya. Şansımı sikeyim.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Arkadaşlar çok pis eziyorlar şu anda bizi. Karşı resmen daramalı gibi darıyor ya bizi. <clears throat> Ama bilmiyorlar ki karşıda hanabi var. Bay Aimstar var.
Our turret has been destroyed.
Aa Franco sen geldin mi lan aşağıya ilk kez? Vallahi Franco'nun oynadığını ben daha yeni fark ettim.
Launch attack! Our turret is under attack.
Şunları bir tutatalım.
Launch attack! Your team destroyed a turret. Shut down!
Ya yapma be.
One, two, all men only like cute girls.
Initiate retreat.
Arkadaşlar ben de geliyor.
Enemy
Ya tekler mi bir insan ya? Nasıl tekler ya? dört K vurulur mu Allah aşkına ya?
Enemy double kill.
Franco sen oynadın, Franco'yu sikim ya resmen ya. İnsan birini çekemez mi lan?
Turtle resurrecting soon.
Hele oynuyor ya, ne yalan söyleyeyim. Hele kardeşimiz iyi oynuyor.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Takım olarak şu anda çok gerideyiz. Bunu bir an önce çevirmemiz lazım.
The enemy often knows
The enemy has slain the turtle.
Seri seri orman dönmekten başka hiçbir çarem yok. Kill de alamayacağım çünkü.
ninjas around here.
İlk leveller.
Our turret is under attack.
Nasıl kasayım? Bari düşürebilsem birini.
Our turret has been destroyed.
Ya abi bu ne ya?
Enemy godlike. An ally has been slain. Double kill. Shut down.
Yuh!
Our turret has been destroyed.
Yuh! Yuh! Nasıl bir kişi üç K vurabilir arkadaşlar?
Our turret is under attack.
Nasıl bir kişi üç K vurabilir ya?
Our turret has been destroyed.
Deli olacağım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, çevireceğim. Çok kötü gidiyorum ben de. Ama karşıda çok iyi, ne yalan söyleyeyim.
See any other ninjas around here?
Biraz pasif oynayın. Agresif hiç gerek yok şu anda.
Enemy legendary! Higibana!
Ya bir de tutmaz mı ya? Helal tuzları tutmuyor. Bana bir an önce pasif lazım. Yoksa beni mahvedecek. Hemen can çalmam lazım.
I belong to no
Request back!
Gelin tanklar birini gel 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 tankların biri gelsin.
See any other ninjas around here?
Gel abi gel gel.
Initiate retreat! Lord resurrecting soon.
The enemy often knows you better than you do.
Initiate
Peki karşı takım Lord alsa ya. Lord alsa çok daha rahat olurdu işim. Lord'u keser kasılırdım hiç olmazsa.
Happens to you.
Çok güzel Lord'u alıyorlar tam istediğim gibi.
Enemy has slain Lord.
Bırak. Alsınlar Lord'u.
Initiate retreat.
Hiç sıkıntı değil.
Initiate retreat.
Ben o Lord'u kesecek seviyede tam değilim ama keseceğim. <clears throat> Stun'ım çok iyi. Keserim şu anda. Önüne stun yapmışım.
Initiate retreat.
Ya Allah, insan bir kişi çekemez mi ya? Bu şey bile çıkmamış. Nasıl bu da çok kasın abi, ben de ona kaybettim.
Initiate retreat.
El dokuz kalsın anladım. Bir fayda etmeyecek.
An enemy has been slain.
Aman abi.
Initiate retreat.
Ya yapma be. Aldı yine bizden birini.
Our inhibitor turret is under attack.
Bravo, sen de birini çeksen var ya ne olur.
Initiate retreat.
The enemy often knows you better than you do.
Our inhibitor turret is under attack.
Sen geber oğlum geber.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Öncelimiz yok arkadaşlar şu anda.
See what happens to you.
Gel Helcim. Helcim gel. Sıkıntı değil. Şu, şu anda iyi gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Lord gelirse. Hadi ya, elim kaydı.
I don't want to lose to that snot-nosed shadow.
Our base is under attack. Our turret is under attack.
Elimdeydi ya. Ulti boş yere gitti.
Just show me an umbrella and see what happens.
Initiate retreat.
Manam bitti. Manamı hemen tazelemem lazım. Ya şu Ağaçlı Savaşı ustası alırsa kritiğim çok güzel olacak aslında.
Initiate retreat.
Gel bakayım sana bir düşüşüm çok güzel olacak.
The enemy often knows
Ya abi bu nasıl tutmaz ya? Deli olacak.
I shouldn't.
Tilt oldum ya. Resmen tilt oldum ya.
The enemy often knows you better than you do.
Our base is under attack. An enemy has been slain.
Ben de gitmek istemiyorum.
Our turret is under attack.
Actually, I can't really see stuff at all.
Our turret has been destroyed.
Lan oğlum tutsana şunu ya.
Shut down. Killing spree.
Çok güzel, çok güzel. Bir tane ben bunu istiyorum sadece ya.
Just show me an umbrella and see what happens.
Çok güzel, çok güzel, böyle devam.
No shadow.
Canını fulluyor Uranüs ya. Uranüs'e bir an önce şey gelmesi lazım.
An enemy has been
Yatmıyor abi ya.
I shouldn't be speaking while on a mission.
request backup.
The enemy often knows you better than you do.
Initiate, initiate, retreat, initiate retreat.
Abi geri çık, geri çık. Sana çok büyük sıkıntı.
Men only like cute girls.
Hel var. Hel var, geri çekin, hel var. Şu hel düştükten sonra geri T F yaparız.
See you another.
Ama demiştim değil mi arkadaşlar? Lord bazen kaybeden takımın işine yarıyor işte. Böyle kesebilecek düzeydeyse.
Request resurrecting soon.
Hel geldikten sonra girebilirim T F aslında. Abi heli düşür ya, heli düşür.
Launch, Launch attack.
The enemy often knows you better than you do.
Initiate retreat. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ya hel yine düşmedi ya, deli oldum ya. Lord hel nasıl düşmez?
Shut down. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Lord, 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 seri seri Lord, seri seri.
I don't want to lose to that snot.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Abi hel gelince ondan sonra salar ya.
I, I should.
An ally has been slain. An ally has slain Lord. Initiate, Initiate retreat.
Yine ben pusu atmam lazım ya.
Show me an umbrella.
Kesinlikle bir pusuya ihtiyacım var benim.
Request backup. Your team destroyed a turret. Backup.
The enemy often knows you better than you do.
Franco beni koru. Franco sadece hel geldiğinde bana şey ulti atman yeterli ya. Başka hiçbir şey istemiyorum inan ya.
Initiate destroyed a turret.
Aynı onun ultisini bozun yeter ya.
Killing spree.
I don't want to lose to that snot nose.
Request backup.
Helal ya, ilk kez çekti ya, böyle bir şey olabilir diyor bu takım.
Mega kill. Launch attack.
Arkadaşlar dediğim gibi bazen işte dediğim gibi Lord işe yarıyor ya. Hadi ya gitmek istediğim yere.
Your team destroyed a turret. Backup.
Helin ultisi gelmeden önce bitirmem lazım ben bunu.
You destroyed a turret.
Yoksa Hel var ya mahvedecek beni ya.
An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Unstoppable! An enemy has been slain.
Helal helal kardeşim benim ya. Arkadaşlar oyun işte böyle döner. Demiştim değil mi oyun dönecek diye.
Victory!
M V P falan kimmiş, kim nasıl oynamış çok merak ediyorum. Ama karşı takım çok iyi oynadı ama işte dediğim gibi bu oyun dönecek dediysem dönecek. Destansı dönüş. Evet arkadaşlar çok da şeyim yok ama hasarım vardır eminim. Karşı helin hakkını yenmez. Bir helden, helden fazla hasarım var arkadaşlar. Kule hasarı çok fazla var. Şu anda oyunu resmen ben taşımışsın. Aa, kahraman hasarım da çok iyi. Helden fazla şu anda. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.